Evet.
Herkese merhaba, İsmim Zeynep Rana Demir. Galatasaray Üniversitesi Hukuk Fakültesi 2017 mezunlarındanım. 2017'de mezun oldum. Daha sonra biraz farklılık olsun diye İstanbul Üniversitesi'nde yüksek lisansa başladım. Sonra da kadro açıldı. Orada Medeni Hukuk kürsüsünde kadroya girdim. Şimdi 2,5 yıldan beri İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi Medeni Hukuk Anabilim Dalı Başkanlığı'nda çalışıyorum. İlhan Helvacı Hoca ile birlikte çalışıyorum. Galatasaray'ın bana kattıkları her şeyden önce dilini söyleyebilirim. Galatasaray Lisesi'nde Fransızcayı öğreniyoruz ama arkasından Galatasaray Üniversitesi'nde bunu pekiştirme imkanımız oluyor. Hiç bilmeyenler için bunu en baştan öğrenme imkanınız oluyor. Gerek mesleki Fransızca dersleri, gerek anayasa hukuku, uluslararası hukuk gibi bazı derslerde Fransızca dersler de almamız sayesinde dilimizi de geliştirebiliyoruz. İkinci olarak da Galatasaray'da az kişiyle ders yapmanın çok büyük faydasını görüyoruz. Siz hocaları tanıyorsunuz, hocalar sizi tanıyor. Kendinize güveniniz geliyor, sizi tanıyan hocaları gördüğünüz sürece, derste onlarla konuşabildiğinizi gördüğünüz sürece. Ve son olarak da ortamı. Gerçekten Galatasaray Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun olan 50 kişi sizin arkadaşınız, sınıf arkadaşınız oluyor. Bu da size çok güzel bir katkı meslek hayatınızda.